Selam sevgili kardeşlerim. Ahde Vefa sohbetimize hoş geldiniz. Malum günlük hayatımızda yaşarken birçok söz veririz birbirimize. Çünkü birçok işlemler, muameleler yaşarız. Bazen bu söz şeklinde, bazen senet de olur, yazılı bir kısım belgeler de olabilir. Sözlü mesela akitler, aldım, sattım, bunlar bir söz verme ifade ettikleri gibi yemin etme bir konuda o verdiğimiz sözü muhafaza edeceğimiz, koruyacağımız, sözümüzde duracağımız, sözümüzü tutacağımız anlamına gelir. Bazen ittifaklar yaparız, anlaşmalar yaparız. İnsanlar da yaparlar. Bir ortaklaşa, bir kooperatif, bir vakıf veya devletler de yapar. Kendi aralarında bir kısım anlaşmalar yaparlar. Anlaşmaları bozar, savaşlar da yaparlar. Değerli kardeşlerim, bütün bu işlemlerin hepsinin arkasında ahde vefa duygusu vardır. Ne demek ahde vefa buna göre? Ahd ve ahde vefa verilen sözü korumak demektir. Muhafaza etmek demektir. Üstünde durmak demektir. O yüzden ahd, taahhüt kelimeleri bunu ifade eder. Kelimenin özünde demek ki korumak vardır, muhafaza etmek vardır. Verilen sözü, anlaşmayı bozmamak vardır. Ahd kelimesi İslami bir kavram olarak ahd-i misak şeklinde de kullanılır. Özellikle Cenab-ı Allah kullarından bir ahd, bir misak aldığını beyan buyuruyor. Kur'an'dan bu ayeti biraz sonra okuyalım inşallah. Biliyorsunuz biz İslami ilimlerin her birinin önce bir tarifini yaparız. Şimdi bunu yaptık. Bir de bu ilim hangi kaynaklardan alınmış? Anlattığımızın delili nedir? Boş konuşmadığımızı, bir yere dayandırdığımızı ifade ederiz. Kur'an-ı Kerim'de, daha doğrusu Müslümanın dayandıracağı yer bir ilmi, bir işlemi Kur'an ve sünnettir öncelikle. Sonra bu Kur'an ve sünnetten müçtehitlerimizin, fakihlerimizin, hukukçularımızın çıkardığı fıkıh kaideleri hukuktur. Muameleleri böyle düzenleriz. Dolayısıyla Ahde vefa İslam'ın bir emridir. Aynı zamanda bir tavsiyesidir. Bozulduğu zaman çok insanı ayıplar, kınar, mazeretsiz yere ne verilen sözden cayılmalı, ne yapılan anlaşmalar bozulmalı, ne de edilen yeminler bozulmalı. Muhafaza etmeli, korumalıyız. Bozulursa bunun bir bedeli var. Bu bedeli de ödemeliyiz. Kur'an-ı Kerim'den delilleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim'de geçen ahitleşmelerin ilkini ta Elest bezmi dediğimiz ya da bazen galubela dediğimiz yere kadar götürebiliriz. Çok ilginçtir bu ayet-i kerime. Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu Araf suresi 172. ayet-i kerime. Ve iz ahaza rabbuke min beni Adem'e min zuhurim zürriyetehum ve eşhedehum ala enfusihim. Allah Celle Celaluhu Rabbu Teala Adem oğullarından onların bellerinden zürriyetlerini alıp devam ettirmiş ve onlara elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sormuştur. Galu dediler ki bela, evet sen bizim Rabbimizsin. Şehitna, biz de buna şahitlik yaparız dediler. Allah verdikleri sözlere şahit olduklarında beyan buyuruyor. En tekulu yevmel kıyameti inne kunna an haza gafilin. Biz bundan gafildik demeyesiniz diye kıyamet gününde hesaba çekildiğinizde. Değerli kardeşlerim, çok ilginç bir ayet-i kerime. Tefsir kitaplarına baktığımız zaman bu hakiki de olabilir, mecazi, misali de olabilir diyorlar. Hakiki şöyle izah ediyorlar. Allahu Teala <clears throat> insanı yaratırken fıtratına kendisini tanıyacak, kendisini bilecek bir kabiliyet, bir bilgi kökü bıraktı oraya. İnsan normal dünyaya geldiği zaman gördüğüyle, duyduğuyla, aklıyla, tefekkürüyle, kalbiyle, ruhuyla Cenab-ı Allah'ı tanıyacak bir kıvamdadır. Bu da Allahu Teala bunları ruhlar aleminde bugün dünyaya geldiklerinde hatırlamasalar bile zürriyet olarak çıkartmış bütün insanları ve onlara sormuştu, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Elestü bi rabbikum galu bela demişlerdi. Bu ruhta bir iz olarak kalır ve bunu hatırlarlar. Buna şahitlik derler.
Misal da olabilir. Yani doğrudan yaratılmış, karşısına dizmiş, soru sormuş, cevabını almış değil de demin de söylediğimiz gibi Allahu Teala insanları kendisini bilecek, kavrayacak bir kapasitede yaratmıştır. Hakikaten bozulmamış bir fıtrat Allah'ı inkar etmez. Yeryüzünde dinsiz bir millet yoktur. Mabetsiz bir millet yoktur. Son asırlarda ateist diye hiç Tanrı tanımaz bir kısım insanlar çıkmışlar. Onları da kendi içlerinden çıkan alimler şu göklere, şu yeryüzüne, şu kanunlara bakmıyor musunuz? Kör müsünüz? Bunlar kendi kendini yaratabilir mi? Bunlar tesadüf olabilir mi? İlim, akıl, insan ruhu iman etmeyi gerektiriyor diyorlar. İşte bu gereklilik Cenab-ı Allah'ın bu Elestu bi rabbikum kavlu bela'daki ahddir. Sonra insan dünyaya geldiğinde Allahu Teala yine onlara ahdlerini muhafaza etmelerini hep emir buyurmuştur. İnsan dürüst olmalı, sağlam olmalı, ahlaklı, ilkeli olmalı, hayatında güven veren bir varlık olmalıdır. Birlikte yaşamak zorundadır insanoğlu. Bu saydıklarım da birlikte yaşamanın en temel esaslarıdır. O yüzden karşılıklı sözleşmelere riayet, ahdetme, ahitleşme ve yapılan ahde vefa gösterme, onu muhafaza etme Kur'an'ın en büyük emirlerindendir. Ve bi ahdillahi evfu, Allah'ın ahdini ifa edin diyor, yerine getirin yani. En'am suresi 152. ayeti kerime. Yani gerek Cenab-ı Allah'ın size teklif etmiş olduğu emirler, bunların hepsi birer sözleşmedir Allah'la kul arasında. Yasaklar. Gerekse sizin kendi aranızda alırken, satarken, ileriye dönük sözleşmeler yaparken, ittifaklar yaparken birbirlerinize karşı söz veriyorsunuz, icabında yemin ediyorsunuz, imza atıyorsunuz. Allah için bunlara sahip çıkacaksınız, bunları muhafaza edeceksiniz, bunları koruyacaksınız, gereğini yerine getireceksiniz.
Hz. Adem'den bu yana geçmiş milletlerdeki bu sözleşmelerde misaller verir Allahu Teala. Mesela Bakara suresi 40. ayet-i kerime. Rabbimiz buyuruyor ki: Ya beni İsrail, ey İsrailoğulları, uzkuru nimetilleti, uzkuru iyi hatırlayın. Nimeti, benim nimetimi, elleti en'amtu aleykum, sizlere verdiğim nimetlerimi iyi hatırlayın. Ve avfu bi ahdi, ahdime vefa gösterin. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Ufi bi ahdikum, ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Ve iyyâye ferhabun, ancak benden korkun. İnsanlar genellikle menfaat ya da korku duygularıyla ahdi bozar, ahde vefa göstermez, sözlerinde durmazlar. Ama bilmek gerekir ki korkulacak Allah Celle Celaluhu. Neyi anlatıyor Allahu Teala? Öteden beri bütün insanlara ve bu arada bizlere Allahu Teala yeryüzüne imtihan için gönderdi. Bu imtihanın konusu nedir? Beni tanıyacaksınız, bana boyun eğeceksiniz, benim emirlerimi yerine getirecek yasaklarımdan kaçınacaksınız, ahlakınızı güzelleştireceksiniz. Ben de size mükafat vereceğim. Nedir mükafat? Bir kere benim size verdiğim emirler ve yasaklar sizin kendi menfaatiniz içindir. Buradan bana ne menfaat gelir ne zarar diyor Allahu Teala. Ben sizin rahatınız, sizin mutluluğunuz, sizin refahınız için bu kanunları koydum. Emirlerime uyar, yasak ettiklerimden kaçınırsanız rahat, huzurlu, mutlu, müreffeh bir hayat yaşarsınız. Bu bir ödüldür. Ahirette de sonsuz cennete alırım sizi. Cennette her türlü nimetler var. Ve benim cemalimi göreceksiniz. En büyük nimet. Rızam orada size. Bu sözleşmeye uymaz. Bana kulluktan kaçınırsanız, emirlerimi dinlemez, yasaklarımı çiğner, bozuk ahlaklı olursanız, beni tanımadan bir hayat yaşarsanız, adına seküler, laiklik bilmem ne deseniz deyin. Benim emir ve yasaklarımı, dinimi ölçü almadan, kaliye almadan, arkanıza atarak, kendi kafanıza göre, keyfinize göre, istediğiniz gibi bir hayat yaşamaya kalkarsanız, benim irademi değil de siz kendi iradenizi üstün tutarsınız.
Bunun karşılığı dünya hayatında huzursuz olursunuz, mutsuz olursunuz. Bir kısım belalara, sıkıntılara düçar olursunuz. <clears throat> Ahirette de ateşe atılırsınız, cehennemde yanarsınız. Ben size verdiğim sözde duruyorum. Siz de verdiğiniz sözde durun. Ahdimi bozmayın. Benden korkun. Şimdi dünya hayatında bir kısım engeller var imtihanın önünde. Nefis bir engel olabilir. Terbiye edilmemiş nefis size kötülüğü emredebilir. Dinleme Allah'ı, keyfine göre, canın istediği gibi yaşa der. Şeytan da kendisiyle beraber cehennemde yanmanız için sizi ayartmak ister. Sizi bozmak ister. Sizi Allah'a kulluktan çıkartmak ister. Ana cadde, İslam caddesi, sırat-ı müstakimin üstüne oturacağım diyor. Alçak herif. Kullarını sağa ya da sola saptıracağım diyor. Sırat-ı müstakim, Allah'a giden ana caddenin üstüne oturur, sağa sola, sağda eğri bir sürü, bir sürü yollar var, sağcı yollar. Her birinin başında bir lider oturmuş cehenneme çağırıyor. Bu caddenin soluna düşen sırat-ı müstakimin bir sürü solcu yollar vardır. Bu solcu yolların başının her birinde bir lider, avanası kendilerini cehenneme çağırıyor. Ben de bunları desteklerim diyor. Allahu Teala da kullarını hatırlatıyor. Elem ahad ileykum ya beni Adem ella ta'budu şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Ey Ademoğulları, biz ahitleşmedik mi? Ben sizden ahd almadım mı? Söz almadım mı? Ne diye? Ella ta'budu şeytan. Şeytana ibadet etmeyin. Dikkat edin, ibadet ille de önünde rüküye, secdeye gitmek değildir. Onun emir ve yasaklarını yerine getirirsen, kabul edersen o ona tapmaktır. Allah'ın emirlerini dinlemek, ona boyun eğmek, Allah'a nasıl tapmaksa, ibadet etmekse, Allah'ın emirlerine zıt olarak Allah'tan başkası bir emir koyduğunda, bu ister şeytan olur, ister bir insan olur, ister bir kurum olur, kendini ilah olarak ortaya atmış demektir. İnsan bunu kabul ederse ya da şöyle söyleyeyim, kim bunu kabul ederse onları ilah, onları Rab kabul etmiş olur. Huzurunda secdeye gitmesi, sen benim yüce Tanrımsın demesine gerek yok ki ya.
Allah uyarıyor. Elem ahed ileyküm ya beni Adem. Ey Adem oğulları, ben sizinle ahitleşmedim mi şeytana tapmayın. O sizin apaçık bir düşmanınızdır diye. İnnehu, o şeytan, lekum sizin için aduvvun mubin, apaçık bir düşman. Öyle gizli saklı değil ya. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz de Müslümanlardan ahd almıştır. Peygamberimizin bu ahdine genellikle biz biat diyoruz. Peygamberimiz oturur. Araplarda bir adet vardı. Elini uzatır. İnsanlar gelir. Sağ elini uzatır. Onlar da sağ ellerini üzerine koyar. Söz verirler. Peygamberimize söz vermişlerdir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Biatlar bir anlaşmadır yani. Allah'ı bir bilecekler, iman edecekler, ibadet edecekler, şeriatın emirlerine uyacaklar, haramlardan kaçınacaklar, ahlaklı temiz bir Müslüman olacaklar, Allah yolunda cihad edecekler. Zaman zaman Peygamberimiz böyle biat alırdı. Hatta Allahu Teala Fetih Suresinde Peygamberimiz de ashab arasındaki o biatlaşmayı anlatıyor. Yubayi'uneke tahte şecere. Bir ağaç altına oturmuştu Peygamberimiz. Müslümanlar da ölümüne biat etmişlerdi. Allahu Teala çok ilginç. Yadullahi fevka eydihim diyor. Peygamber elini uzattı. Ashab da onun üstüne koydu. Yedullah, Allah'ın eli, eydihim, onların ellerinin üstündeydi. Üçüncü bir el daha vardı orada. Allah'ın eli. Haşa Allah'ın bizim gibi eli yok. Onun üstüne getirip koymadı. Yani Allah'ın rızası ve desteği oradaydı diyor. فَمَنْ نَكَثَ فَاِنَّمَا يَنْكُثُ عَلَى نَفْسِهِ. Kim bu sözden dönerse, döneklik yaparsa aleyhine döneklik yapmıştır kendi zararına. وَمَنْ اَوْفَى بِمَا عَاهَدَ اللّٰهُ عَلَيْهِ. Kim de Allah'a vermiş olduğu ahdin, sözleşmenin üzerinde durursa dünyada da ahirette de bunun mükafatını görecektir. Değerli kardeşlerim, biz bu dünyada bir ahit üzerine yaşıyoruz. Ve insanlarla dünya hayatını devam ettirmek için çok ahd, yani şu evde oturmak bir ihtiyaç bizim için. Bunu yapmak için para kazanacağız.
Devletle anlaşmışız, ben memur olmuşum, sen işçi olmuşsun, öbürü patron olmuş, öbürü şirket kurmuş, öbürü ziraat yapmış, almış, satmış. Bütün bunlar bir anlaşma, bir kanun var, onlara riayet ediyoruz. Efendim ustayla anlaşmışız, bize ücreti karşılığında bu binayı yapmış, teslim etmiş. Değerli kardeşlerim, bu sosyal hayatı yaşarken en temel esas güvendir yani. İnsanların sözlerinde durmaları neticesinde oluşan güvendir. Eğer bu güven olmazsa, ben ustaya güvenmezsem, usta benim parayı vereceğime güvenmezse, tüccar ticarette sadık olacağına güvenilmezse, o ya da müşterinin parasını getireceğine güvenilmezse, efendim bir memlekette güven olmazsa hiçbir şey olmaz. Yatırım da olmaz, iş de olmaz, fakirlik, fukaralık. Ne olur sonuçta? Herkes birbirini yemeye, birbirinin elindeki lokmayı çalmaya, hırsızlamaya ya da cebren, kahren gasp etmeye çalışır. Sözlerin tutulmadığı yerde gerek aile, gerek toplum, gerekse devletle kişiler arasında uzun uzun anlatmaya gerek yok ki. Orada kaos vardır. Kargaşa karmaşa vardır. Anarşi, terör vardır. Bu tür kavgaların olduğu hiçbir yerde de medeniyet olmaz. Mutluluk da olmaz, refah da olmaz. O yüzden Allah Celle Celaluhu verilen anlaşmaları yerine getirilmesini Müslümanlara emrediyor. Böyle ufak tefek menfaatler yüzünden anlaşmaların bozulmasını istemiyor. وَلَا تَشْتَرُوا بِعَهْدِ اللّٰهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Allah'ın ahdini az bir fiyata değişmeyin. İnnemâ indallâhu ve hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bilirseniz Allah katında olanlar sizin için daha hayırlıdır. Nahl suresi 95. ayeti kerime yani. Çok ilginç. Sözde durmak lazım. Allah sözünde duranları seviyor. Mü'minun suresinin ilk 10 ayetlerinde övülen müminler var. Kad eflahal mu'minun. Hiç şüphesiz ki o müminler felah buldular. Dünyada da ahirette de. Kim onlar? Sayıyor. اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ.
Onlar namazlarını huşu ile kılarlar. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar lağviyetten yüz çevirirler. Yani ne dinlerine ne dünyalarına hiç faydası olmayan boş, boş işlerden, gevezeliklerden uzak durur, yüz çevirirler. Ve bir yer geliyor diyor ki 8. ayette وَالَّذ۪ينَ هُمْ, onlar öyle insanlardır ki o kurtulan müminler li emanatihim ve ahdihim raun, emanetlerine ve ahitlerine, verdikleri sözlere raun, riayet ederler. Yani onları korur, gözetirler. Değerli kardeşlerim, dünya hayatının menfaati de böyledir yani. Dünya hayatında huzurlu yaşamak istiyorsak, mutlu yaşamak istiyorsak, müreffeh yaşamak istiyorsak, zulüm olmasın, haksızlık olmasın istiyorsak, kaos, kargaşa olmasın istiyorsak, hayatın çarkları tıkır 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 işlesin istiyorsak, birbirimize güvenmeliyiz. Bunun için de insanların Cenab-ı Allah'ı unutmamaları, öldükten sonra tekrar dirilip dünya hayatında vermiş oldukları sözleri yerine getirip getirmeme, Allah'a verdikleri o ahitleşme, o anlaşmaya uyup uymama, buradan hesaba çekileceklerini bilmelidirler. Böyle bir imana sahip olan insanların sözü senettir. Ayrıca yemine de gerek yoktur, belgeye de gerek yoktur, notere de gerek yoktur. Ha olursa olsun, güzel şeylerdir. İşi sağlama bağlamak olabilir. Ama değerli kardeşlerim, Müslüman sözünden daim caymaz. Adam evini satmış 1 milyona. Bunu duymuş başka bir adam geliyor, evini 1 milyona satmışsın diyor. Evet, ya ben al sana 1,5 milyon, senin evin 1,5 milyon eder kardeşim, bana sat diyor. Adam diyor ki ben gündüz birkaç saat önce falana sattım diyor. Artık mal onundur diyor. Yahu sana parayı verdi mi? Yok. Cayabilirsin. Ne münasebet diyor. Allah şahit, ben ona sattım. Söz kesildi bitti. Ben bu ahdime, bu sözüme uymam lazım. Bir dakikanın içerisinde peki desem sana yarım milyon para kazanacağım ama istemiyorum.
Allah'ın bana hem bu dünya hayatında hem de ahirette sözümde durma karşılığı olarak vereceği senin bu parandan daha kıymetlidir. Böyle düşünmek lazım. Evet. Allahu Teala gerek Allah ile, gerek Resulullah ile, gerek toplum ile, gerekse kendi kendimizle yaptığımız anlaşmalara, sözleşmelere, ahitleşmelere hepimizi sadık kalmayı nasip-i müyesser eylesin inşallah. Sözünde duran yiğitlerden, erlerden eylesin inşallah. Hepimizi Allah'ın ahlakıyla ahlaklanmış bir Müslüman karakter, şahsiyet, kimlik sahibi insan eylesin ve mükafatımızı bol versin inşallah. Hoşça kalın ve selam sevgili kardeşlerim.